Baho Reis ailesi, yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videolara karşınızdayım gençler. Bana epeydir sorulan sorulardan çok daha öncesinden yaklaşık bir yıl veya 7-8 ay önce çektiğimiz serilerden bir level hesap dizme falan serimiz var biliyorsunuz. Bu bir hesap dizme değil. Tamamen soran kardeşim için çekeceğim bir video olacak. Bir ufak bir meblağ harcayacağız bu videoda. Gençler zaten oyunda sıfırdan hesap açmak çok kolay. E-posta bile istemiyor. Direkt kullanıcı adı şifre yazıp üyelik açabiliyorsunuz. Sonra doğrulama yapmak size kalıyor. Bu sebepten de bu kadar kolay açılmasından kaynaklı da hile bayağı var oyunda. Yeni açılmış bir hesapta ne yapılabilir? En uygun şekilde ne yapılabilir? Bazı kardeşlerim şey diyor çünkü 40 level 50 level hesabım var. Artı 2 avugum var. Artı 3 MPT'm var. Kasamıyorum diyor. Ben size şurada açık bir şekilde bir şey göstereceğim gençler. Hesabı böyle orta hal daha yeni başlamış kişiler için tekrardan 50-60 TL nasıl bütçeyle hesap dizilir? Bunu göstereceğim. Ne yapabileceğiz? İyi seyirler diliyorum reislerim. Hemen bir tane sunucuya gidelim, sunucu 1'e. Markete giriyorsun bak, bir level hesap, yeni açılmış hesap, iyi dinleyin. Hemen değerlendirebileceğiniz şeylerden bahsediyorum. Normalde bu oyunda Zula Pass 85 TL'ye geliyor 15.000 ZA'dan. Çünkü tekten 15.000 ZA alamıyorsun. Ona da EP sisteminden birazdan bakacağız. Yeni açılmış bir hesapta market dediğinde 4 saatlik bir teklif geliyor. %55 indirim. Bak Zula Pass'ı kaça veriyor abicim? KDV ile göstereyim. Tam net olsun sizin için. Yeni açtığına varsa yeni başlayan 36 TL, bu devirde hiçbir vasfı olmayan bir para birimi. Yani 36 TL <laughs> cidden hiçbir şey. Normalde 85 lira, böyle bir güzellik yapıyor yeni açılmış bir hesaba. İkincisi özel teklif sistemi. Açıyorsun, %95'lik indirimli teklifler geliyor. Bunu da çok daha önceden gösterdim. Bir daha göstermek istedim. Gerçi çünkü soran kardeşlerim var. Tek tek dönemiyorum bazen. Bakın 3 tane orta halli birbirine yakın teklif atmış. Abicim 25 lira yine para birimi pek yok. 20 materyal güzel. Tekten alsan zaten bu 50 lirayı geçiyor. Markette fiyatları yazıyor. 5 tane kral deste veriyor. Tanesi 6000 za'ydı. 6000 za'da yine yüksek bir za yapıyor. Yani 5 tane meta kasa veriyor. 5 tane deniz kasası veriyor. Bunu da KDV ile alacağın zaman bunları alıp zaten geleceğim birazdan. 30 lira da buradan, 30 lira da 35'te diğerden ne yapıyor? Toplam 65 TL falan yapıyor. Normalde sırf Zula Pass 85. Üçüncüsü Zula Pass'ı aldın diyelim. Bolca zaman geçeceksin. Mesela şu an 14 gün var oyunun bitimine. Zula Pass'ın bitimine. Buradan yine bir sürü yeni skinlere sahip olabiliyorsun. 60 TL bu devirde herkes verebilir. Ben en pratiğini gösteriyorum size gençler. Buradaki tüm ödülleri de alabiliyorsun. Kasarsın da zaten. Şuraya kontrat ve başarım sistemini yaparak. Bunu çoğu kardeşim biliyor. Dediğim gibi bilmeyenler için gösteriyorum. Buradan da bol bol materyal alıp AUK, MPT ve sniper'lara da basma imkanım var kardeşim. En kötü şu an kullandığın hesaptan daha iyisini kullanabilirsin. Yeni başlayanlar için söylüyorum tekrardan. Ben bunları alıp geliyorum. Hemen açılıma geçeceğiz gençler. İkincisine yine ondan daha düşüğünü 20 TL'lik bir tane daha at. Onda da destansı premium yine materyal falan vardı 7500 falan. Sen çantadan göstereceğim.
Zafiyatını da zaten biliyorsunuz, dediğim gibi sadece şu an totalde 55 TL harcadık. Zula Pass'ı almayacağım çünkü bunu tamamen göstermek amaçlı çekiyorum. Yeni başlayanlar buradan direkt Zula Pass'a yapıştırabilir. Bu süre geçmeden sonra eski fiyatına geri dönüyor. Bilginiz olsun. Zula Pass aldığında da artıları falan basıyorsun. 8 tane Keops'umuz oldu. 8 tane deniz kasamız. 3 tane destek var. Bunu bir level ödül olarak vermişti. 3 tane destansı premium, 5 tane kral deste. Şunu da anlamanız için göstereceğim. Bir tane kral deste normalde 6000 za, 5 tanesi 30.000, 31.000 za yapıyor. Bu da zaten yaptığımız puanın çok daha fazla üstünde. Bir level hesaplara böyle güzellik yapıyor. Gerisi sizin tamamen şansınıza kalmıştır. Eğer leveli çok aşmazsak acemi sunucusunda oynayacağım. Aşarsa da yine belki bir gameplay girebiliriz. Güzel skin çıkartırsak gençler. Ben şöyle kasalardan başlamak istiyorum önce. Destek kasasını açmayalım. 8 tane deniz kasamız var. 350 materyal attı. Normalde materyal sevmiyorum. Bu hesaba da yaramaz. 350 bir şey yapamazsın. 12.000 ZP'miz oldu. Abi sen de mi materyale döndün deniz kasası? 10.000 XP attı. <laughs> Direkt 12 level olduk. Acemi sonuncusu 10'a kadardı yanılmıyorsam. 100.000 XP attı. 24 level oldu tekte. Vallahi 100.000 XP beklemiyordum. Bu ödülleri de açacağız gençler. Bir tane karakter kasası verdi. Patlat abi denizi yine. 30 yıldız attı. 20.000 zula parası bu hesapta öyle bir köşede durur. Çünkü daha fazla bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Ve Keops'u da açalım. 10.000 XP 25 level olduk gençler. 10.000 zula parası attı. 20.000 ZP. 500 materyal. 10.000 zula parası daha attı. 10.000 XP daha attı. Bir level daha aldık. 200 materyal. Bu kasada materyale döndüyse siz hesap edin artık. 10.000 ZP daha. Şu an 55 TL 82.000 ZP aldık. Materyallerimiz de burada. Kasanın attıktan dışındaki de biz şunları aldık. 20.000 materyal, 7500 materyal. Bunların da fiyatları yine aynı şekilde ZA fiyatından bakarsan 11.500 materyal, 42.000 ZA sırf. Siz hesap edin. Yani bu bayağı bir güzellik geçiyor. Buna da altlarını falan göstermek amaçlı gösterebiliriz hemen. Daha kral desteği falan açacağız gençler. Orada tamamen şansa kalmış bir şey. İyi de gelebilir, kötü de gelebilir. Umarım elit yakalarız oradan reisler. Güzel bir skinle de oynarız. Önce şu kötüleri açalım hemen. Bora 12 destesi. Bak direkt kart da geliyor. Bunlar level ödüllerinden geldi tabi. Zehir dürbün aldık. Bora 12 candır abi. Milli gururumuz. <clears throat> Matebay'ı açalım. Gameplay'e girmeyebilirim. Zaten girersem sonuna eklerim reisler. Dediğim gibi. Hemen şu Bora 12'yi yine açalım abi. Kartlar kötü geldi. Chris Vector kötü de gelse hesabı yine bir şekilde kart desteği yapıyor. Chris Vector. Bir tane daha Leon 1 varmış. Ben kralı merak ediyorum. Bir de destansıyı. Umarım oradan kuantum falan atar.
Ver oğlum oradan bir kuantum. Leon 1'e transform dürbün attı. Tüm silahlardan transform desen olan tüm silahların hepsini eklenti atabiliyor buradan. XCL Terminator desen geldi. Boron 2 transform desen güzel. Diğerlerinde yine çöpler var. Gençler kuantum yakalayamadık. Bu da bizim şanslılığımız galiba. Leon 1'e susturucu attı. Güzel, susturucuyu seviyorum ben. Kral desen önemli detaycık. Yani burada aldığın şeyin hepsi kar oluyor oyunun kendi fiyatına baktığın zaman. Buradaki ne diyorum en önemli detay Zula Pass. Bunu aldığı zaman bir sürü skin kartı ve yine materyal ZP alabiliyorsun oradan. Bir level hesap için mükemmel bir avantaj. Bir tane elitimiz var. M6 elvericiye 11'er susturucu attı. Tommy Gun'a kuantum attı. İlk kuantumumuzu aldık mesela. MPT-76 Sultan desen attı reisler. Buradan yine kuantum yakalama ihtimalimiz var. Stok silah yeni hesap Çanakkale refleks aldı. Severiz Çanakkale serisini. Ona da bayağı oynamıştık. Burada FNFL Pro desenlerini görüyoruz yine. Glock 18 Squad Galactic desen attı reisler. Bir elit daha var. P90'a refleks refleks. Yeni başlayan bu ne lan der. Değerini bilmez mesela. Fena bir silah da atmadı yine. Oynanabilir bir hafif makinalıya attı. Ama ben desen skin'i alamadım abi. Ona üzüldüm. Buradan da elit yakalayamadık. Canımız sağ olsun. Burada harca kazana saymıyor galiba özel teklifi. Evet, buraya saymaz. <clears throat> Şu an biz kaç level olduk? 26. Acemi seviyesine girebiliyor muyuz? Almıyor bizi abicim o da ya. Hemen artıyı da basmaya deneyelim sizin için. Silahlar diyelim abicim. Makinalı. Materyalleri açtık mı? Hepsini açtık. Şu an bizim basabileceğimiz silah için almamız lazım galiba. Mesela L11'e deneyelim abicim. Bayağı da az istiyor elimizdeki materyale göre. Bu Zula paslısı hali. Zula pas olduğunda size hesap edin. Yanıp yanmamak yine sizin şansınıza kalmış. Ama Zula'da, şu anki Zula'da en ekonomik şekilde bu şekilde hesabınızı güçlendirebilirsiniz. 4'e de tek atarsan yuh diyeceğim. Aa, burada yaktık abicim. Bak buraya da geçirdik. Daha hala bayağı az istiyor materyalleri. %60 materyal başarı ihtimali var. 5'e de attık abi. Yine artı 6 oranı çok yüksek. %5. Ben hep Leon 1'i öneriyorum zaten. Burada yaktık. Bir daha basalım abicim. 6 level Zula pasımız olmamasına rağmen 519 tane kobalt olmuş o gelen materyallerden. 1524'te şey var. Diğerlerinde hala basma demirin falan yetiyor. Buraya bir de oradan başarı atıcı falan alıyorsun. Buradan veriyor zaten onları. Onlardan da iş yapabilirsiniz gençler. Cidden bunu çok soran kardeşim oluyor anlatmamıza rağmen. Bunun da videosunu tekrardan çekmek istedim. Cebimizden 50 TL çıktı ama orası önemli değil. Zula pası da ekleseydik kendime diziyormuş gibi bunu da alırdım. Yani 90 liraya oynanabilir bir hesap her türlü yapabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. 82.000'de ZP oldu mesela. Buradan da bir aksi deneyelim sizin için 2-3 tur. Nerede bu bizim denediğimiz akisi hangisiydi?
Hesabı kullanmayacağım için kış AKS'yi kullanmak istiyorum. Hadi değer bir şey olsun. 3 günlük M93 arattı. Dün de canlı yayında bize hile olayı yine sarmadı. O yüzden rekabetçi de oynamadım zaten. Ölüm maçlarına bile sık sık geliyor maşallah. <clears throat> Ha, 7 günlük MPT oğlum, bu hesapta bari yanma lan. <laughs> Ayıp lan sana. Bu hesapta bari yanma kardeşim. 3 günlük ÇTK 200 attı. Geçelim abi burayı. Video sonunda da bir konuya değineceğim. Zaten dün postunu atmıştım. <clears throat> MPT 76 destesi alınabilir. Ama almayacağım. 1 milyon XP alacağım ben oradan. 3 tane XP kasası. Buradan hemen açayım, hiç bekletmek gibi amacım yok. 4000 XP abicim. 2000 XP yine tabanlara kuvvet. 3000 XP daha attı. Şöyle bir tane daha vuralım abi buradan. 5000 XP daha attı. Geçelim abi. 10.000 XP daha dedi. Bunu alsak level alırdık ama almayacağım. Şunu vermez de bir verse de utandırsa bizi. Bir günlük M90 açar 20.000 ZP. Burada zarar ettik reisler. Hemen şu konuya değinmek istiyorum. Beni epeydir izleyen kardeşlerim zaten biliyor. Bu Zula oyun depremden sonra oyuna ülke skinleri getirip bir de ülke maçlarında getirdi. Biliyorsunuz fazlasıyla ülke deseni var şu an. Buradan hepsini sırasıyla oynadım. Türkiye, Polonya, Azerbaycan, Hırvatistan'la oynuyoruz. Almanya ile oynadık, Arjantin'le oynadık, Brezilya ile oynadık. Fransa'yla oynayacağız. Bunlar birbirine andıran bayraklar zaten. İran'la oynamadık daha. 3 tane desenimiz falan kalmış. Dün Yunanistan'la oynadık. Hatta benim epeydir tanıdığım insanlardan da Instagram'dan ve YouTube'dakileri tanımıyorum. Onların çoğu spam'a düşmüş. Yunanistan deseni nasıl oynarsın? Onlar bizim düşmanımız. Böyle oyunu saçma sapan algıya çekmeye çalışanlar olmuş. Ben şaşırmadım değil. Zula kitlesi bilmiyorum. Bu kadar aptal olabilecek insanlar olacağını düşünmüyordum. Bunu oyuna getiren ben değilim. Buradan sesle söyleyeyim. Oyun buraya getirmiş. Ve şunu da söylemek istiyorum. Deprem oldu. Allah herkese yardım etsin. İnsaniyet bir tarafa, siyasi olaylar farklı bir tarafa. Bunu siyaset çekmeyeceğim. Burada konuşursam hiç olmaz. Beni bilen biliyor zaten gençler. Bu desende cidden rahatsız olduysanız biz şöyle böyle ben Yunan'ım falan <laughs> gibi bir şey demedik. Her desende oynadık. Her bayrağa saygım var. Bunun da altını yine çiziyorum gençler. Bizi bilen bilir dediğim gibi. Hatta izleyip izlememesi umurumda değil. Diğer videolara falan göz atın. Kimse kalsın o videoya tıklamadı. Tıklamak gibi bir amacım olmadığını biliyorsunuz. Diğer yani ben V'lerini biliyorum. Bunu YouTube bana bir şey yaptı. Böyle spamlamaya, algı yapmaya çalışanlar olmuş. YouTube otomatik sistem olduğu için onların çoğunu kabul etmemiş. Bazen de yorumları duruyordu. Çoğunu sildim neredeyse. Tanıdığım adamlardan bile böyle algı geldi ya. Ben böyle bir saçmalık görmedim. Eğer bu kadar bu cidden Yunanistan desenden rahatsız oluyorsanız o zaman bu oyun getirir diye Zula'yı oynamayın kardeşim. Sizin beyniniz nasıl bir <laughs> beyniniz var? Cidden anlamış değilim. Dün bunun canlı yayında da açıklamasını ufak bir şekilde yaptık. Türkçülük taslamayın. Bizden, hepinizden daha Türk'üm, hiç merak etmeyin kardeşim.
Saçma sapan yorumlarla yani bizi düşürmeye çalışmanız boşadır. İstediğinizi yazın. Biz buradayız Allah'ın izniyle. Hiçbir problem yok. Şunu da eklemek istiyorum. Depremzede destek konusunda her ülke yardım etti. Bazı desenler de sonradan eklendi buraya. Siz buna takıldınız da ben takılmıyorum. Onlara cevap veriyorum şu an. Yunanistan'dan aldığınız 250-500 milyon TL'lik deprem destek yardımını hadi ülkeye sokma o zaman. Bunu da yapabiliyorsan yap. Buraya yazmana git. Bunları az sanki Cumhurbaşkanı'na yaz. Zula oyun sahiplerine yaz. Bu kadar hayatımda aptal, geri zekalı salak adamlar görmedim. Realde olsam çok ağır konuşurdum ama burada saygımı korumaya çalışıyorum gençler. Bu video da böyle olsun. Bir level hesabı sizlere göstermeye çalıştım. Dedim boşa hiç neye para harcanır falan demeyin. 50 TL çok yüksek bir meblağ değil. Çok soran olduğu için de tek tek yazmaktan yoruldum. Bunu da bu şekilde göstermek istedim gençler. Bu video da böyle olsun. Burak'la teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın Baho Reis ailesi.